Dizi yapmak zor iş. Onlarca oyuncu, yüzlerce çalışan, aylarca süren ön hazırlık çalışmaları, kanalın huyuna gitmek, RTÜK kurallarına uymak, Ankara'daki siyasilerle papaz olmamak, bir de reyting adlı engeli geçebilmek. İşte bu videoda bu engellere takılıp ekranlara daha birinci bölümde ya da ikinci bölümde veda etmek zorunda kalmış dizilere sizlerle birlikte bakacağız. Dünyaca ünlü Sopranos adlı dizinin uyarlaması iki Aralık iki bin on üçte Show T V tarafından yapıldı. Bir mafya ailesinin hikayesine odaklanan dizide Şafak Sezer, Hande Ataizi, Aydemir Akbaş bir araya geldi. Orijinal dizi dünya çapında bir başarıya ulaşsa da yerli Sopranos ne yazık ki sınıfta kaldı. Dizinin ilk bölümünde aldığı üç elli yedilik oran belki günümüzde kabul edilebilir olsa da o dönemler bir hayli düşük kalmıştı. Bir de bunun üstüne ikinci bölümde iki elli beşe düşünce kanal diziye final bile yaptırmadan yayından kaldırdı. Bir başka Show T V dizisi olan Ezra'da Altındağlı ile aynı kaderi paylaştı. Henüz ikinci bölümde finalsiz yayından kaldırılan dizinin kadrosunda Yusuf Çim, Rüveyda Öksüz ve İsmail Filiz yer alıyordu. Kardeşini aramak için Gazze'den gelen mülteci Ezra'nın hikayesini anlatan dizi ilk bölümünde iki altmış dokuz alsa da ikinci bölümünde üç otuz beş ile durumu toparlamaya başlamıştı ki kanal bir şans bile vermeden diziyi bitirdiği söylenenlere göre kanal ile yapımcı arasında senaryo konusunda anlaşmazlık çıkmış ve diziyi devam ettirmeme kararı almışlar. Show T V Doktorlar dizisinde yakalamış olduğu başarıyı tekrar yakalamak için iki bin on beş yılında Doktorlar Acil Servis adında bir diziyle karşımızda olduğu Serhat Teoman'ın başrolünde yer aldığı dizi ne yazık ki beklentilerin çok altında kaldı. Önce iki altmış beş ardından iki sıfır iki alması dizinin neden bittiğini gösteriyor. Fakat Show T V burada ilginç bir karar alarak önce dizinin ismini Acil Aşk Aranıyor olarak değiştirdi. Sonra da yeni birkaç oyuncu takviyesiyle romantik komediye çevrildi. Dizi bundan sonra çok yüksek reytingler almasa da ilk denemeye göre daha başarılıydı ve yirmi dört bölüm kadar sürdü ama orijinali iki bölüm kadar sürdü. Sanırım iki bin onlu yıllar Show T V açısından çok iyi geçmemiş olmalı ki ikinci bölümünde yayından kaldırılan Yüz Yüze de bir Show T V dizisi olup başrollerinde Sinem Kobal ile Birkan Sokullu yer alıyordu. Tanıtımları ile dikkat çekici olsa da üç yirmi dokuz ile vasat altı bir açılış yapıp ikinci bölümünde de iki elli dörtlük keskin sonuç bitirilmesine neden oldu. Buraya kadar diziler düşük reytinglerden ya da anlaşmazlıklardan dolayı bitirilmiş fakat şimdi söyleyeceğim dizi eşine hiç rastlanmadı. Muhtemelen de rastlanmayacak. Kurtlar Vadisi'ni bilmeyen yoktur. iki bin iki yılında muhteşem reyting performansı ile televizyondaki rekorları alt üst eden dizi bittikten yıllar sonra iki bin yedi yılında Kurtlar Vadisi Terör adıyla yeniden izleyici karşısına çıkmıştı. Doğal olarak böyle bir marka son derece yoğun bir ilgiyle izlendi ve hemen ertesi gün açıklanan oran tam tamına yirmi iki kırk idi. Belki de televizyon tarihinin en iyi ilk bölüm açılışıydı. Bundan sonra dizi alıp başını gider diye beklesek de o da neydi? Dizi ertesi hafta ekrana gelmedi. Sonra da yayından kaldırıldığı açıklandı. Herkes şok içindeydi. Rekor başlangıca imza atan diziye ne olmuştu? Söylenenlere göre dizi ilk bölümünden sonra on üç bin kişi tarafından RTÜK'e şikayet edildi.
Ve bu şikayetler sonucu kanala baskı yapıldı ve dizi bitirildi. Fakat bu konuda Türkiye adeta ikiye ayrılmıştı. Öyle ki Hürriyet'in yaptığı anket o zamana kadar en fazla oyun kullanıldığı dijital anketti ki bir milyon yetmiş altı bin kişinin oy kullandığı ankette karar sansür olarak değerlendirilmiş ve dizinin yayından kaldırılmasının haksız bulmuşlardı. Fakat her şeye rağmen dizi daha ilk bölümünde bitirildi. Yıllar sonra da internete ikinci bölümü konuldu. İlk bölümünde yayından kaldırılan bir başka dizide Şölen olup adeta tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş. Çünkü dizi gerçekten yok olup gitmiş. Diziye ait ne bir fotoğraf ne de bir video var. iki bin yedi yılında Fox T V'de başlayan dizinin kadrosunda Doğa Rutkay yer alıyordu. Ailesinden evlilik baskısı gören Şölen adındaki kız eşcinsel olduğunu düşündüğü bir erkekle anlaşmalı evlilik yapar. Fakat dizinin ne reytinglerine ne de fragmanına ulaşabildim. Gazete arşivlerinden çıkan haberlere göre yapımcısı bu diziden sonra artık ben bu düzenle uğraşamayacağım deyip mesleği bırakmış. iki binli yılların başlarında Çocuklar Duymasın rüzgarı eserken ondan etkilenen diziler de olmuş. Gülse Birsel ve Levent Özdil'in başrolünde yer aldığı A T V dizisi Eyvah Eski Kocam Çocuklar Duymasın tarzı bir iş olsa da aynı başarıyı yakalayamamış ve ilk bölümünde bitirilmiş. O dönem dünya sineması Matrix, Max Payne ile çalkalanırken bizimkiler de ona benzer bir iş yapacağım diye sanki biraz komik duruma düşmüşler gibi Kanal D'nin iki bin iki yılında ekrana çıkarttığı Bulut Bey dizisi ilk bölümünde yayından kaldırılmış. Fakat reytinglere ulaşamadım ama şöyle bir bilgi var. İlk bölümünde kulak kesme sahnesinden dolayı Kanal D bir günlük yayın karartma cezası almış. Yine hakkında hiçbir bilgi sahibi olamadığım iki bin altı tarihli İyi Ki Varsın dizisi daha ilk bölümünden yayından kaldırılmış. Kadir İnanır dizide oynamış ama gerçekten internette doğru dürüst bir bilgisi bulunmuyor. Evet, sizlerle bu videoda bir ya da iki bölüm sonra yayından kaldırılmış dizileri paylaştım. Eğer bu dokuz dizi dışında bildiğiniz başka diziler varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.